Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomda sizlerle ben buzlukta nasıl dolmalık biber sakladığımı göstermek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Her hanımın kendi evinde yaptığı, sakladığı yöntem vardır. Ben de nasıl sakladığımı buzlukta onu göstermek istedim. Böyle iki kilo biberim var, dolmalık biber. Yıkadım güzelce. Şimdi şu kısımlarını keseceğim. Hepsini böyle ayıklıyorum güzelce. Daha sonra içlerini tekrar bunların hepsini yıkıyorum. Yani tamamen kesebilirsiniz de şu kapak kısmını. Sizler neler yaptınız? Kışlık hazırlıklarınızı yaptınız mı? Allah herkesin işini rast getirsin. Bolluk bereket versin arkadaşlar hepinize. Kolaylıklar diliyorum. Şimdi ben bunların hepsini ayıklayayım, yıkayayım arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar böyle balkonuma e, örtü serdim, masama. Şöyle biberlerimi yerleştiriyorum. Bunlar böyle biraz solana kadar solduracağım, suyu gitsin, hani yumuşasın. Biberler de buzdolabında çok yer kaplıyor. O yüzden bazı arkadaşlar da değişik çeşitli yöntemlerle saklıyorlar. Ben de böyle saklıyorum, sizlerle güzelce böyle bir paylaşım yapayım istedim arkadaşlar. Şöyle. Bir iki gün böyle bekleteceğim.
Evet, biberlerim böyle iki gün e, güneşte kuruttum arkadaşlar. Güneş dediğim daha doğrusu biraz gölge biraz güneş, böyle balkonda hava alan bir yerde böyle e, camları açarak böyle e, kuruttum. Güzelce, yani daha doğrusu biraz soldular, yumuşadılar. Şimdi poşete yerleştiriyorum. Buzlukta hem daha az yer kaplıyor. Şöyle böyle havasını da alıyorum. Bastırarak. İsterseniz daha küçük poşetlere de yapabilirsiniz. iki kiloydu arkadaşlar. Yani hem e, daha az yer kaplıyor buzlukta. E, hem de e, buz dondurucuda donduğu için daha az e, su hani etkisi olmuş oluyor. Biraz güneşte, gölgede suyu, suyu kuruduğu için. Böyle arkadaşlar, ben böyle saklıyorum dondurucuda. Böyle bir fikir olsun diye paylaşmak istedim. Kanalıma gelip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.